Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Boşluk doldurma sorularıyla başlıyoruz öncelikle. Namazın içindeki farzlardan olup namazda bir müddet ayakta durmaktır. Kıyam olacak arkadaşlar. Kıyam ayakta durmaktır. Söz verme, birinin hakimiyetini kabul etme ve emrine bağlılığı bildirmeye biat denir arkadaşlar. Biat etmekten aklınıza gelsin. Biat. Mekkeli müşriklerin baskılarından kurtulmak için Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir adı verilir. Muhacir. Günah işlemekten kaçınmak, günahtan korunmak gibi anlamlara gelen İsmet ismi peygamberlerin sıfatlarından biridir. İsmet. Mescid-i Nebi bitişiğinde bulunan kimsesizlerin kalması ve aynı zamanda ilim öğrenilmesi için yapılmış alana Suffe adı verilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıda yer alan peygamberler ve ilahi kitapları doğru bir şekilde eşleştiriniz. Hazreti İsa'ya İncil. Arkadaşlar buraya bir yazıyorum. Hazreti İsa'ya indirilen ilahi kitap İncil. Hazreti Musa'ya Tevrat. Hazreti Davut'a Zebur. Hazreti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim ilahi kitaptır. Devam ediyorum. Doğru yanlış soruları. Kulakların iç ve arka kısımlarını yıkamak abdestin farzlarındandır. Yanlış arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in annesini ve dedesini kaybettiği yıla hüzün yılı denir. Yanlış bir bilgi. Zararlı alışkanlıklara başlanmasında etkili olan durumlardan biri de arkadaş çevresidir. Maalesef arkadaş çevresi etkilidir. O yüzden doğru. Akıllı ve zeki olmak anlamına gelen fetanet kavramı bütün peygamberlerin ortak özelliklerinden biridir. Doğru arkadaşlar, fetanet bütün peygamberlerin ortak özelliğiydi. Peygamberlerin Allah'ın izniyle peygamberliklerini ispat etmek amacıyla gerçekleştirdikleri olağanüstü olaylara mucize denir. Doğru bir bilgidir. Mucize. Evet. Aşağıda başlangıçları verilen Tebbet suresinin beş ayetinin eksik kısımlarını yazınız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyoruz arkadaşlar. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma ana anhu maluhu ve ma kaseb. Ma ana anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb. Seyasla naran zate leheb. Vemraetühü hammalate hatab. Vemraetühü hammalate Hatab. Vemraetühü hammalate hatab. Şu beş şöyle olacak arkadaşlar. Fi cidiha, fi cidiha hablun min mesed şeklinde olacak Tebbet suresi. Devam ediyorum yazılımın ikinci sayfasından arkadaşlar. Ee, çoktan seçmeli test sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz hemen. Bu metinde boş bırakılan yerlere hangisi getirilemez? Kur'an'da yirmi beş peygamberin ismi geçmektedir. Fakat Kur'an'da ismi geçen Hazreti Lokman, Hazreti Üzeyir, Hazreti Zülkarneyn'in peygamber olup olmadıkları kesin belirtilmemiştir arkadaşlar. Ama Hazreti Zülkifl kesin peygamber olarak belirtilmiş. O yüzden cevap Hazreti Zülkifl. Hakkında bilgi verilen peygamber hangisidir? Kur'an'da adı geçen ve İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biridir. Hazreti Zekeriya'nın oğludur. Kudüs'te doğmuş ve büyümüş, sonunda da gönderildiği topluluk tarafından öldürülmüştür. Arkadaşlar bu ismi verilen peygamberimiz Hazreti Yahya olacak. Devam ediyorum üçüncü soru. Namaz ibadeti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cuma namazı evde tek başına da kılınabilir. Hayır arkadaşlar, yanlış. Cuma namazı cemaatle kılınır. dört. Hazreti Muhammed'in Mekke dönemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Mescid-i Nebi, Nebi'yi inşa ettirmiştir. Yanlış arkadaşlar, Mekke dönemiyle ilgili değil. O yüzden cevabım Adana. Beşinci sorumuz, numaralandırılmış maddelerden hangileri namazı bozan durumlardan değildir? Namazda esnemek namazı bozmaz arkadaşlar. Namazda konuşmak bozan bir durumdur. Namazda bir şey yiyip içmek namazı bozar. Namazda yüksek sesle öksürmek namazı bozmaz arkadaşlar. Namazda başkasının selamını almak namazı bozar. Cevabım bir ve dört oluyor Adana. Altıncı sorumuz. Bu ayete göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığı zaman hemen Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilmiş olsanız bu elbette sizin için daha hayırlıdır. Cuma namazı farz bir ibadettir. Arkadaşlar farz değil. Bu ayete göre bunu çıkaramıyoruz. Cuma günü alışveriş yapmak haramdır. Pardon, cuma namazı farz bir ibadettir. Buradan çünkü hemen namaza, hemen Allah'ı anmaya koşun diyor. Doğru. Cuma günü alışveriş yapmak haramdır. Arkadaşlar haram değil ama sadece tavsiye edilmiş, gitmeyin. Alışverişi bırakın diyor. Haram olduğu için değil arkadaşlar. Cuma günü haram diye bir şey olmaz alışveriş yapmak. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozan durumlardan değildir?
Ağız dolusu kusmak abdesti bozar. Uyumak veya bayılmak abdesti bozar. Vücuttan kan ve irin çıkması abdesti bozar. Namazdayken kimsenin duyamayacağı kadar gülmek namazımızı, abdestimizi bozan bir durum değildir. Cevap Denizli. Aşağıda verilen peygamberlerin sıfatlarından hangisi Allah'tan gelen ilahi mesajları insanlara olduğu gibi iletmeleri anlamına gelir? Arkadaşlar direkt cevabımız tebliğ. Gelen mesajları direkt insanlara iletmek, tebliğ etmek. Dokuzuncu sorumuz. Bu metinde aşağıdaki olaylardan hangisi hakkında bilgi verilmiştir? Hazreti Muhammed bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan alınıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Oradan da Allah'ın katına yükseltildi. Arkadaşlar bu metin İsra ve Miraç'la ilgili bilgidir. Son sorumuz. Verilen hadiste İslam'ın yasakladığı zararlı alışkanlıklardan hangisi vurgulanmıştır? En değerli kazanç kişinin kendi elinin emeğiyle kazandığıdır. Buradan arkadaşlar kumara vurgu yapılmış. Çünkü kumar oynamayınız. Kendi elinin emeğiyle kazanılması söylenmiş bu hadisi şerifte. O yüzden cevap Ceyhan.